Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sevgili seyirciler, Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bugün sizlerle Kur'ân-ı Kerîm hakkında bazı temel mevzuları müzakere edeceğiz. Bunu Kur'ân-ı Kerîm nedir? Kur'ân-ı Kerîm ne ifade eder? Kur'ân-ı Kerim'le irtibat halinde olmanın özel bir manası var mı? Kur'an-ı Kerim'e muhatap olmak acaba bir imtiyaz mı, değil mi? Diğer taraftan da Kur'an-ı Kerim'le nasıl bir irtibat kuracağız, kurabiliriz? Bunları ana hatlarıyla burada tezekkür etmek istiyorum. Bir defa temel bir hareket noktası olarak Cenab-ı Hakk'ın alemleri yarattığını ve insanı da yarattığını baştan teslim ederek başlıyoruz. Hareket noktamız burası. Diğer taraftan da Cenab-ı Hak alemlerin Rabbi, her şeyin yaratıcısı ve her şey varlığını Cenab-ı Hakk'ın yaratmasına medyun. Bu noktada hiçbir şüphe yok. Dolayısıyla Cenab-ı Hak yarattığı varlıkları terk etmez. Çünkü Cenab-ı Hak yarattığı varlıkları terk ederse hiçbir şey varlığını sürdüremez. Çünkü var olan hiçbir şeyi varlığını kendinden almıyor. Hep ona birisi bir şey varlığını ona veriyor. Dolayısıyla bütün varlıklara varlığını veren de Cenab-ı Hak. İkinci bir husus, Cenab-ı Hak nasıl ki bütün varlıkları hem yaratıyor hem muhafaza ediyor. Ama aynı şekilde insanı da Cenab-ı Hak yaratıyor ve muhafaza ediyor. Ama insanın özelliği, insanın bir maddi tarafı var, bir de manevi tarafı var. Maddi tarafı söz konusu olduğunda insanın bedeninin varlığını devam ettirmesi herhangi bir canlının bedenini muhafaza etmesinden farklı değil. Aslan da, kaplan da, kedi de, köpek de, bütün kuşlar da, taşlar da, ağaçlar da varlıklarını nasıl sürdürüyorsa insanın bedeni de o şekilde varlığını sürdürüyor. Ama insan zaten bedeniyle insan değil. İnsan bedeni olan bir varlık ama insanın esas insan yapan tarafı manevi tarafı. Manevi tarafının da esas itibariyle hep eşyaya yüklediği manalarla alakalı. Dolayısıyla neyin, ne manaya geldiği, hangi şeyin ne anlama geldiği ama diğer taraftan da insanın eyleme, kavrama ve davranma kabiliyetleri söz konusu olduğunda bunu nasıl bir düzen içerisinde gerçekleştireceği sorusu insanın manevi tarafıyla alakalı. O zaman bizim sorumuz şu, Cenab-ı Hak insanın manevi varlığını muhafaza etmesi ve sürdürmesi söz konusu olduğunda insanı terk etmiş olabilir mi? Buna bizim verdiğimiz cevap da Cenab-ı Hak insanın manevi varlığını sürdürmesi cihetinden de onu terk etmez, terk etmemiştir. Ta Hazreti Adem'den itibaren yüz binlerce peygamber gönderildiği kabul edilir ve onu biliriz zaten. Bu işte peygamberler arasında en son peygamber de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama peygamber dediğimiz zevatın en önemli özelliği insanları terk etmeyen Cenab-ı Hakk'ın insanlara yol göstermek için insanlara gönderdiği kitapları insanlara ulaştırmaları ki biz buna kitapların tebliği diyoruz. Peygamberler insanların manevi varlığını belirli bir düzen içerisinde sürdürmelerinin makul yollarını gösteren elçiler. Bunu gösterirken de kendilerine bir kitap veriliyor ve peygamberler bu kitabı hem tebliğ ediyorlar, hem beyan ediyorlar, hem de kendilerine inanan insanların hayatlarını kirlerden, kusurlardan arındırıyorlar. Yani onları tezkiye ediyorlar. Bu demektir ki peygamberlerle birlikte üç şey birlikte gerçekleşiyor. Kitabın tebliğ edilmesi, kitabın beyan edilmesi ve ona muhatap olan insanların hayatlarının kusurlardan, manevi manadaki o kirlerden arındırılması ki tezkiye diyoruz buna. İşte Kur'ân-ı Kerim o zaman insanlara nasıl yaşamaları, neye inanmaları gerektiğini, nasıl davranmaları gerektiğini makul yollarını gösteren bir kitap. Kur'ân-ı Kerim'in en önemli özelliği bir defa bir peygambere bildirilmiş olması. İkincisi Peygamberin hayatında manalarının ortaya çıkması, tahayyün etmesi ve insanlığa sunulması. Üçüncüsü de kendisinin tabii bir dilde insanlara ulaşması dolayısıyla o tabii dili konuşan insanların konuşma ve ifade, anlama kabiliyetlerine hitap ederek onun üzerinden kendisine geçerlilik alanı oluşturması. Bunların her birisi, yani bir peygamberin hayatında tayin etmesi insanın doğrudan doğruya peygamberle irtibat halinde olan insanların beş duyusuyla peygamberi algılaması anlamına geliyor. İkincisi, peygamberi anlayan insanlar akıl sahibi oldukları için akıl sahibi varlıklar olarak peygamberin hayatında ortaya çıkan, görünür hale gelen fiilleri tayin edeni tümel cihetten kavrama imkanına sahipler. Ve onu tümel cihetten kavradıkları vakit bizim sünnet dediğimiz hayat düzeni anlamlı hale geliyor. Diğer taraftan da Kur'an-ı Kerim'in bizzat kendisi konuşma, yani bir tabii dili konuşma, tabii dilde şeylerini, kendini ifade etme ve kendisini anlatılanı anlama kabiliyetine sahip olan varlıklara hitap ediyor. Dolayısıyla konuşma kabiliyeti üzerinden de peygamberin hayatında belirli bir zaman ve mekan içerisinde tayin eden hayat düzeninin ilkeleri ve amacı, gayesi akıl ve dil, konuşma kabiliyetine sahip olan varlıklara gösterilmiş oluyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimizle irtibat içerisinde hem hayatla doğrudan irtibatlı ama diğer taraftan da lisani olması hasebiyle hayata ve zamana aşkın bir konumu içinde barındırıyor. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın insanlara hidayet etmesi, yol göstermesi, destek olmasının makul bir formunu oluşturuyor Kur'an-ı Kerim. Yani peygamberin hayatında tayin manasının peygamberin hayatında tayin etmesi yoluyla insanlara ulaşması ama onunla da irtibatlı olarak, belki ondan belli ölçüde bağımsız olarak bir kitap olarak da, mushaf olarak da elimizde bulunması bize çok daha farklı imkanları birlikte sunuyor. İşte bu farklı imkanlar dediğimizde o zaman Kur'an-ı Kerim'in özelliklerine biraz daha yakından bakmamız lazım. O zaman şu nokta önemli. Kur'an-ı Kerim tabii bir dilde bize ulaştı. Tabii dildeki ifadeleri de İmam Suyuti çok güzel onu ifade ediyor. Aslında iki tane temel kategoride ulaşır. Yani dilin iki tane temel kategorisi vardır. İfade kategorisi. Birisine inşa denir, öbürüne ihbar denir. Bu inşanın özelliği manasını söylemesiyle oluşturur. Mesela inşanın en önemli örneği emir kipidir. Emir kipinde söylenmiş olan bir sözün manası muhatabın ona ittiba etmesiyle gerçekleştirdiği fiildir. Dolayısıyla demek ki Kur'an-ı Kerim'in inşai olan ifadelerinin manası aslında o dönemin şartlarını inceleyerek belirlenemez. Aksine nerede belirlenir? Ona Kur'an-ı Kerim'e ittiba eden insanların nasıl bir hayat yaşadıkları ve nasıl bir hayat düzeni ortaya çıkardıklarına bakarak Kur'an-ı Kerim'in manasını tespit edersiniz. Bu sadece o dönemde yaşayan Müslümanlar için geçerli değil. Bütün tarih boyunca Kur'an-ı Kerim'e ittiba eden Müslümanların fiilleri ve fiillerin oluşturduğu düzen, ki biz buna medeniyet diyoruz, yani İslam medeniyeti, bir bütün olarak İslam medeniyeti Kur'an-ı Kerim'in manasının tahakkuku anlamına geliyor, manasına denk düşüyor. Şimdi demek ki o inşai olan tarafı böyle. Kur'an-ı Kerim'de ihbari olan taraf söz konusu olduğunda da Kur'an-ı Kerim'de ihbari olan tarafın özelliği de daha çok temsiller üzerinden bize bir şeyler anlatması ve o temsiller söz konusu olduğunda Kur'an-ı Kerim'deki temsillerin en önemli özelliği, o emsalin en önemli özelliği zaman ve mekan ile doğrudan irtibatlı olmaması. Yani mesela Kur'an-ı Kerim'de baktığımızda yer ve şahıs isimleri mevcut değildir. Yer ve şahıs isimleri çok istisnaidir. Onlar da bir konumu temsil etmeleri açısından dile getirilir. Mesela Hz. Musa Aleyhisselam'dan bahsedildiğinde Hz. Musa bir şahıs olmaktan daha çok o temsil içerisinde bir konumdur. Konum olduğu için de o Hz. Musa'nın üzerini çizip onun yerine herhangi bir dönemdeki herhangi bir şahsı kolaylıkla yerleştirebilirsiniz. Yani Kur'an-ı Kerim'deki kıssalar tarih değildir ama onları dikkate alarak tarih oluşturulabilir. Yani o ayrıma dikkat etmek lazım. Ama aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'deki o temsiller söz konusu olduğunda temsillerin o ihbari tarafı olmakla birlikte bir temsil ortaya koymanın kendisi inşa olduğu için ve inşai olduğu için şunu söyleyebiliriz o zaman. Kur'an-ı Kerim'deki ihbari olan ifadelerin tamamı da aslında inşai bir boyut taşır.
İnşai bir boyut taşıdığı için o zaman Kur'ân-ı Kerîm'in bir bütün olarak inşai olduğunu dikkate alıp Kur'ân-ı Kerîm'le o şekilde irtibat kurmamız anlamlı hale gelecek. Dolayısıyla da Kur'ân-ı Kerîm'in manası nedir diye sorduğumuzda o zaman bütün bir İslam medeniyetine bakmamız gerekiyor. Bütün bir İslam medeniyeti Kur'ân-ı Kerîm'in manasının tahakkuk süreci olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle tekrar başa dönecek olursak, o zaman Kur'ân-ı Kerîm nedir? Kur'ân-ı Kerîm'in insanlığı ve bütün varlığı terk etmemiş olan Cenab-ı Hakk'ın akıl ve irade sahibi olarak yarattığı insanın aklına ve iradesine, aklını ve iradesini ve dil kabiliyetini kullanmasının yollarını açarak insanca bir hayat düzeni oluşturmasını sağlamanın bir esası, bir hareket noktası olarak çok çok önemli ve bu noktadan baktığımızda da insanlığın elinde bozulmadan, tahrife, herhangi bir şekilde tahrife uğramadan manası sahih bir şekilde bir ümmet tarafından uygulanarak günümüze kadar gelmiş yegane şeydir, mesajdır. İnsanlığa mesajdır. Dolayısıyla şunu da söyleyebiliriz. Böyle bir mesajla irtibat halinde olmak Müslümanlar için bir imtiyazdır. Bu imtiyaz aynı zamanda Müslümanları çok büyük bir mükellefiyetle, sorumlulukla da karşı karşıya bırakıyor. Yani insanlığın bir anlamda belirli bir istikamette, sahih bir yolda varlığını sürdürmesini temin etmek, bu sahih yolu ilahi hidayete ittiba ederek insanlara yani hem görme, hem keşfetme, hem bilme, hem de bildirme imkanına sahip olan Müslümanların üzerine düşüyor. Dolayısıyla Kur'ân-ı Kerîm'in muhatabı olmak ve Kur'ân-ı Kerim'le irtibat halinde olmak Müslümanlara bütün bir insanlığın geleceğini makul bir şekilde temin etme noktasında bir sorumluluk yüklüyor. Kaldı ki şeylerle, ilahi hidayetle irtibatını koparmış olan insanlığın bugün içine düştüğü duruma baktığımızda insanlık kendi kendisini yok etme noktasına geldi. Niye? İlahi hidayeti terk ettiği için. İlahi hidayetle irtibatını kopardığı için. Biz bugün ilahi hidayetle insanlığın yeniden irtibatını kurup İnsanlığı muhafaza etme, Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği zamana kadar o insanlığın varlığını muhafaza etme konusundaki bir imkanı temsil ediyoruz. Dolayısıyla Kur'ân-ı Kerîm'le irtibat halinde olmak sadece bir külfet değil. Bu aynı zamanda hem Müslümanlar için hem de insanlık için yepyeni varoluş imkanlarını yeniden keşfetmek anlamına geliyor. Bu böylece ana hatlarıyla Kur'ân-ı Kerim nedir? Kur'ân-ı Kerim'le irtibatımız nasıl olabilir? Ve Kur'ân-ı Kerim'in ile irtibat halinde olmamızın manası nedir? Onu ifade etmiş olduk. Ramazanınız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun inşallah.